Gecenin en iyisi yani on bin liralık ödülün sahibi bu hafta kim olacak? Puanlara baktığımızda görüyoruz ki sevgili izleyiciler, dokuzuncu haftada All Star'da performansları bitirdik. Puanlar sahiplerini buldu ve gecenin sonucuna gelelim. Bu gecenin ilk heyecanı on bin lira kimin olacaktı? Tabii ki kanat deyince aklımıza Nihal geliyor. Tebrikler Nihal, en yüksek puan senin, on bin lira da senin.
Teşekkür ederim. Oley.
Hayırlı uğurlu olsun. Sen o kanadı al bir dene bakalım.
Onu söylüyordum.
Ne oldu?
Ay dur sana vermeyeyim şimdi. <laughs>
on bin lira almadan yürümem der gibi yürüdü şimdi. Yani güzel yürüdü şimdi.
Ha. Bir taksana kanadı, hadi bekliyoruz.
Bakalım sen nasıl yürüyorsun?
Ay o kanat zorsa bir de. Pek.
Yardım etsene Çiğdem, düşecek şimdi.
Ay.
Hah.
Çiğdem olmasa ne yapacak bilmiyorum.
Parasını ben ödedim, sen yürü.
<laughs> Ben Çiğdem. Tut güzel tut, düşürme beni.
Haydi bakalım.
İkisini aynı anda koyman gerekiyor.
Öyle mi? Ay bu kanat da kanatmış yani.
Ya sizinkilere benzemiyor.
Ya. Emek dedin, emek işte, taşımak.
Tamam.
Örs alsak iyi ki gel.
Bırak. <gasps> Ay bu benim kadar.
İşte onu kapı gibi bir Nihal taşıyabilir.
Şuradan yürüyeyim bari.
Aman!
Yalnız bu arada bu kanadı taşımak için bir de ayakkabı lazım. Bu kadar ince topukla bu kadar büyük kanat.
Şahane yürüdü.
Çok zordu.
Bahanelere gerek yok. Bahane uydurmaya gerek yok gerçekten.
Evet.
Beğendin mi Nihal Çiğdem'i?
Ben daha güzel taşıdım diye düşünüyorum Uğurkan Hoca. <laughs>
Senden mi? Hayır. Hayır, Nihal sen daha güzel taşıdın. O böyle yamultarak taşıdı.
Teşekkür ediyoruz.
Hocam ayakkabılardan.
Değil mi? Ben de öyle.
All Star'da zor bir dönemeç. Ezgi ve Zeynep karşınızda, kararlarınızı bekliyoruz.
İkinizin de gitmesini istemem çünkü Zeynep de yeni geldi. Ezgi zaten e, birinci sezondan beri tanıyorum Ezgi'yi ve çok seviyorum.
İkinizi böyle yan yana görmek gerçekten bir garip oldu.
Burada gerçekten Aa. Kimin tarzı kötüyse o gitsin istiyorum.
Kendi kendine söz vermişsin. Eğer oraya gelirsem, o üçlü olarak çıkarsam ben buradan gitmeliyim. Sen burada yanılıyorsun. Yani fazla bir hayal kurmuşsun kendi kendine sen.
Doğru. Doğru.
Garip bir hayal kurmuşsun ama.
Evet, öyle.
Ben anlamıyorum. Bu nasıl yüksek bir ego?
Biz seni burada tarzın için tutuyoruz. Başka bir şey yok.
Ezgi mi? Zeynep.
Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde dokuzuncu haftada geldik bir gala gecesinin daha sonuna. Bir sorumuz var, cevabını bekleyen kim gidecek bu gece acaba? İşte o sorunun cevabını bulmak üzere şimdi hazırlıklarını tamamlayan, eleme potasına kalan iki yarışmacımızı podyuma davet edeceğim. Ezgi Baylar ve Zeynep Öztürk karşınızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl yapalım?
Hazır bilmiyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Buranın acemisisiniz tabii. Ben sizi ben sizi yönlendireyim. Şimdi buradan böyle dönüyoruz.
Döndük.
Yarışmacı arkadaşlarımıza bakıyoruz. Onlar diyorlar ki bence şu gider.
Kararlarını açıklıyorlar. Emel, hadi bakalım.
Yani çok güzel gözüküyorsunuz ikiniz de ayrı ayrı.
Teşekkürler.
Ee, ama ben işte Ezgi'nin tarzını çok beğeniyorum. Yine çok zarif gözüküyorsun. Buradan akıttığın kolye, ayakkabın. Genel anlamda da senin tarzını daha çok beğeniyorum. Yani ben Zeynep gider diye düşünüyorum.
Peki. Özden.
Teşekkür ederim.
Ben de Emel'e katılıyorum. Ezgi gidersen çok üzüleceğim.
Ayşegül.
Yani aslında ikinizin de gitmesini istemem çünkü Zeynep de yeni geldi. Ezgi zaten e, birinci sezondan beri tanıyorum Ezgi'yi ve çok seviyorum. Ama şu an bakıyorum yani Zeynep'in kıya- kıyafet olarak bakarsam Zeynep'in kıyafeti Ezgi'ninkinin yanında çok, çok kötü. E, Ezgi her zamanki gibi ama Ezgi'nin duygu ve düşüncelerini değiştirebilir miyiz, değiştiremez miyiz onu bilmiyorum ya da ne durumda.
Teşekkür ederim.
Ama bugüne bakarsam eğer böyle Zeynep gider gibi geliyor.
Nihal.
İkiniz de çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Yani baktığımda Ezgi çok şık, bir kusur bulamıyorum. Zeynep'e baktığımda çok güzel görünüyor ama çantasını sevemedim. O yüzden Zeynep gider diye düşünüyorum.
Çiğdem.
Ben Zeynep kalsın, Ezgi gitsin diyorum.
Ezgi.
İkiniz de çok güzel görünüyorsunuz bence de. Ama işte Ezgi'nin düşüncelerinden ötürü normalde şu an giydiklerinize bakarsam Zeynep gider gibi geliyor ama yani sen de gitmek istiyorsun.
Bakalım jüri karar verecek. Gülşah.
Ee, Ezgi, ben seni daha iyi gördüm. Yani psikolojin elbisene de yansımış bence. Elbise seni çok kaldırmamış, biraz aşağıya çekmiş. Ee, Zeynep, senin elbisenin modeli güzel aslında ama hani rengi seni içine almış. Hani çok geçişleri falan rengi öldürmüş. Yani ikinizi de çok beğenmedim ama bilmiyorum kim gider. Bilemiyorum. Ezgi.
Ayşenur.
Ezgi birinci sezondaki haline dönmüş. Klasik ev kadını olmuş. Ben Ezgi'nin kendini en iyi hissettiği kıyafetin bu olduğuna inanmıyorum. Ezgi'yi beğenmedim. Zeynep sen de orada değil burada olmayı hak ediyorsun. Bence Zeynep kalır, Ezgi gider diyorum zaten.
İkiz, İkizler.
Ee, şimdi ben Zeynep'i kendi sezonunda çok beğeniyordum. <coughs> Ezgi'yi de bizim sezonda beğeniyordum. Ee, ikinizi böyle yan yana görmek gerçekten bir garip oldu. Ee, ya, ya tarz olarak ikiniz de yani güzel, yani iyisiniz. Ee, ama kalp olarak bir bağ olduğu için ya, hani Ezgi ile aramızda ben keşke Ezgi kalsaydı diyerek Zeynep diyorum.
Evet, hiç istemezdim Ezgi'nin gitmesini. Yani ikinizi de ben çok seviyorum gerçekten. Ee, Zeynep'le Zeynep'i yeni tanıdım ama yine de daha öncelerden merhabalığımız var ama e, çok iyi tanımıyordum ve çok sevdim seni gerçekten.
Teşekkürler.
Ama Ezgi'ye karşı başka bir böyle sevgim var.
ben de.
Hiç istemezdim.
Teşekkür ederim.
Dur bakalım, şimdi karar verecek olan jüri. Ee, biz burada bazı şeyleri konuştuk. Ee, sonrasında gerçekten manzara, bir kere Zeynep ikinci galan bu senin.
Hı hı.
Çok erken geri dönüp gitmek için.
Erken Öykü Hanım da ben şey tamam Ezgi bana kızma. <laughs> Ama şimdi Ezgi gitmek istediği için gitsin istemiyorum.
Aa.
Hani burada gerçekten kimin tarzı kötüyse o gitsin istiyorum.
Aa.
Elbette yani stil yarışması bu, bu çerçevede değerlendirilecek elbette.
Evet. Ezgi bana kızma bu yüzden. Aynen.
İkizler de dahil olmak üzere bu gece zor bir dönemeçti yarışta. Favori isimler kaldı eleme potasına, ikizler kurtuldu gecenin başında, baş başa kaldınız. Ba- Farklı dengeler var, açıklamalar var. Senin de daha önceden yapmış olduğun, söylediğin açıklamalar var.
Evet.
Şimdi e, siz derdinizi anlatacaksınız, jüri karar verecek ve biz de <laughs> heyecanla yerlerimizde gecenin sonucunu bekliyor olacağız. Her ikinize de bol şans diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
E, bol şans. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum.
Teşekkürler.
Geçebilirsiniz siz. Sevgili jüri üyelerim, All Star'da zor bir dönemeç. Ezgi ve Zeynep karşınızda, kararlarınızı bekliyoruz.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ah, nereden başlasam, ne konuşsam. Biliyorsunuz bugün biraz sağlığım yerinde değil.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Mersi. İlk önce e, gecenin başında Ezgi burada bir laflar etti. E, sana söylüyorum Ezgi. E, dedin ki ben bu uğraşlarıma rağmen e, buraya çıkmamalıydım, gelmemeliydim ve gitmek istiyorum dedin. Peki senin diğer yanındaki arkadaşların kimdi?
Hayır, hayır. E, şimdi herkesin Nur Hanım yarışmaya katılma amacı farklıdır.
Bir dakika. Bir...
Ee, ben gerçekten kendim bu yarışmaya katılırken kendi kendime zaten böyle bir kural koymuştum. Eğer Ezgi sen o üçe katılmayı, yani o üçe kalmayı sen hak ediyorsan, jürimiz tarafından eğer böyle değerlendiriyorsan de, demek ki senin bu yarışmada olma, bu benim kendi kendime koyduğum bir şey.
Bak yine tekrarladın, jüri tarafından diyorsun.
Yani a, tabii ki sizin tarafınızdan değerlendiriyoruz.
Bize, bizi zor durumda bırakıyorsun.
Hayır.
Hayır, bir dakika ben konuşacağım. Ben sana sordum, senin çıktıkların kim öbürleri?
Aycan ve Nurcan.
Aycan ve Nurcan kimdir?
Evet.
Senin yarıştığın programda birincisi, değil mi?
Evet. Birinci. Evet. Evet.
O birinciler çıkıyor da kızlar gayet enerjileri ne kadar güzel, ne kadar gülerek karşıladılar ve biz onu onları tebrik ettik.
Hı hı.
Ve yerlerine geçtiler, oturdular. Yani çok zayıf bir halkalarla yan yana gelirdin de tamam derdim. Ama sen hatırlıyorsan eğer Sana bu masadan defalarca on verildi, dokuz verildi. Gün birincisi oldun. Ve cuma günü ben sana yedi verdim ve kendimi affetmedim.
Hı hı.
Yayında da söyledim.
Hı hı.
Çünkü senin o günkü halin beşlikti.
Hı hı.
Neden? Dümdüz bir şey giymiştin. Herkes abiye abiye burada kıyamet kopuyor abiye diye. Sen gayet gayet böyle günlük bir şeyle gelmiştin. Ben sana yedi verdim.
Biliyorum, farkındayım.
Hayır, anlatamadım ki senin hakkın yedi değildi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, herkese göre sen çok sade olduğun için senin hakkın o gün beşti ama ben yine yedi verdim. Burada bizleri zan altında bırakıyorsun. Yani kendi kendine söz vermişsin. Eğer oraya gelirsem, o üçlü olarak çıkarsam ben buradan gitmeliyim. Sen burada yanılıyorsun. Yani fazla bir hayal kurmuşsun kendi kendine sen.
Doğru. Doğru.
Garip bir hayal kurmuşsun ama.
Evet, öyle. Ama bu yok, garip olabilir.
Nasıl evet öyle? Yani sen kendini bu yarışmanın o zaman en şıkı benim ve ben birinciyim diyorsun kendi.
Hayır öyle Nur, Nur Hanım öyle demiyorum.
Herkes kendine birinci der.
Şöyle diyorum.
E o zaman anlat, dinleyelim.
Ben kendimi geliştirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ee, ve gene de başarılı olamıyorsam benim kendime olan güvenimde, tarzıma olan güvenimde bir problem var. Ya ben kendimde buluyorum burada problemi, sizde değil. Demek ki ben yetersizim ve yani daha dokuzuncu haftadan bu yetersizliğe ulaştıysam hani devam edecek motivasyonum yok. Ee, çünkü yetersizim yani ben kendimi şu an böyle görüyorum.
Sen buradan gitmek isteseydin bu elbiseyle buraya gelmezdin.
Hayır, ben size saygısızlık gerçekten.
Hay hay ay lütfen bakın buradan biri geçti.
Nur Hanım saygısızlık.
E, o günkü konsept çok değişikti. O balıkçı bir kazak şapka taktı geçti buradan. Çok kötü geldi. Sense bir elbiseyle geldin buraya. E, biz zaten sen gitmek istiyorum diyorsun. Gitmek istediğini, kararını burada biz veririz.
Evet.
Sen veremezsin tabii ki.
Evet.
Madem sen böyle düşünüyorsun, yani bilemiyorum. Ben çok şaşırdım. Şu an ikiniz de buraya iyi geldiniz. Yani iyi, iyisiniz. Biriniz leopar çanta, biriniz leopar ayakkabı. Saçlarınız hemen hemen aynı model. Gayet enerjik geldiniz. Ee, ben lafı uzatmadan o zaman Ezgi diyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben anlamıyorum. Bu nasıl yüksek bir ego?
Daha dokuzuncu haftadan diyorsun. dokuzuncu hafta derken bayağı ilerlemişken yarışma yani. Buradan herkes geçecek illaki. Kimler geldi, kimler geçti? Hiç kimse bu lafı etmedi. Herkes e, daha azimle çalışmaya başladı. Kimse pes etmedi. Yani sen ki iddialılarındansın bu yarışmanın. Bu bana çok ego, egoist geldi bu durum.
Yani egoist olsam kendimi kötü bulduğumu söylemem herhalde. Yani e,
Hayır, sen kendini kötü bulduğunu söylemiyorsun.
hayır, yani şu açıdan, sizin bakış açınızda e, ben gerçekten, yani ben şu an e, maksimum çabayı gösteriyorum. Bundan fazla da çaba gösteremem.
Sen zaten
Kendimi geliştirmek için ve sizin karşınıza hiç eksiksiz iyi olarak çıkabilmek için. E, buna rağmen başarılı olamıyorsam eğer, benim tarzımda bir sıkıntı var, benim hayal gücümde, benim moda anlayışımda bir sıkıntı var. Ve ben hani bundan daha fazlasını yapamam. E bu yaptığımda beni şu an dokuzuncu haftada buraya taşıyorsa demek ki ben eksiğim Kemal Bey. Eksiğim ve ben tamam, ben sadece tar- ben ne şarkı söyleyebiliyorum, ne dans edebiliyorum, ne çok fazla konuşuyorum. Benim zaten sadece giyinip çıkıyorum ben.
şimdi bak bir şey söyleyeyim mi sana Ezgi'ciğim? Senin kurduğun cümlelerin hepsi ne biliyor musun? Siz kimsiniz? Benim moda anlayışımı eleştiriyorsunuz.
Aa.
Ben dans etmiyorum, ben şarkı söylemiyorum, ben konuşmuyorum.
Hayır, başka bir numaram yok.
Bunlar olmadığı için benim burada bir katkım yok. Şu an yaptığın her şey burada ne yaptığın çok ortada ve net. Çok yanlış cümleler kuruyorsun. Sırf burada gitmek istiyorsun, egona yenik düştüğün için burada bütün prodüksiyonu harcıyorsun şu an tek cümlede.
Doğrudur.
Aynen.
Çok yanlış.
Kendi adıma ben kıya, giyinmekten başka bir şey bulamıyorum.
Kendi adına söyleyeceğin bir ton cümle varken sen ben kötüyüm diyerek aslında ben kötüyüm bile demiyorsun.
Şimdi
Farkında mısın?
hayır Kemal Bey, başka bir numaram yok yani, giyinip çıkıyorum. Eğer bu da beni buraya getiriyorsa ve elimden geleni yaparak giyinip çıkıyorum buraya.
Evet, daha ne yapacaksın? Hiçbir numaran yoktu. Biz seni geçen sezon finale kadar getirdik. Niye? Sadece tarz olduğun için. Neden? Ne, na, ne demeye çalışıyorsun sen?
Demek ki yani demek ki ama All Star'da All Star'da yeterli değilim.
O zaman biz hepimiz burada töhmet altında bırakıyorsun. O dans ediyor, öbürü şarkı söylüyor. Onlar o yüzden orada duruyorlar.
Evet.
Hayır, hayır, hem giyiniyorlar hem bunlar var yani.
Çok, çok ayıp.
Benim demek ki giyimim yeterli değil Kemal Bey.
Çok ayıp. Ne olursa olsun bu bir eğlence programı.
Hayır, ayıp bir şey söylemiyorum.
Tabii ki renk katıyorlar ama onların göbek atması beni ilgilendirmiyor.
Evet.
Ben Emel'e en sert yorumları yapan adamım bu masada. Anlıyor musun? Bu yaptığın çok ayıp.
Kemal Bey, ayıp olan bir şey yapmıyorum. Ben kendimi yetersiz hissediyorum ve daha fazla orada olacak motivasyon bende yok.
Hayır, sen senin cümlelerinin altyazısı şu. Siz yetersizsiniz benim moda anlayışım için.
Ben, ben yetersizim ve orada oturacak motivasyonum yok.
Neden?
E şu an buradayım.
Allah Allah, ikizler de buradaydı.
Tamam, demek ki ya olabilir, onlar kendilerine buraya çıkmak o yani tabii ki problemdir ama belki benim kadar problem değildir.
Zeynep de burada.
Benim için bu gerçekten büyük bir problem Kemal Bey.
Zeynep sen gitmek istiyorum diyordun, bir şeyler diyordun.
Kemal Bey, benim durumum farklı bir şey. Ee, yani benim ailevi sorunlarımla alakalı bir şey. Yani burada konuşamayacağım.
İkiniz de gitmek istiyorsunuz mesela.
Ben Ezgi'ye söyledim bunu arkada. Yani bu kadar emin olma çünkü ben de gitmek istediğimi söyledim dedim. Ve ben sadece şunu istiyorum ki e, hani zaten bunu yapacağınızdan da eminim. Hangimizin tarzı daha kötüyse onu yollayın.
Ben her zamanki gibi tarza göre karar veririm Ezgi'ciğim. Hiçbir zaman göbek atan birisi, şarkı söyleyen birisi benim gözümde tarz olmamıştır. Şu anki elbiseleriniz Zeynep'inki benim için daha kötü. Ben Zeynep gitsin diyorum. Ona sen karar veremiyorsun. Ben gitmek istiyorum dediğinde biz karar veriyoruz.
Evet, biliyorum. Ben sadece kendi içinde bulunduğum durumu size aktarmak istedim.
Aman durumu sende kalsın.
Neler sanki burada mengeneye sıkıştırıyoruz sizi, işkence ediyoruz gibi da- davranıyorsun.
Sen All Star'da unuttun değil mi iki ay tüp e, şey etekleri giydiğini?
Neyi?
Yani sen nedir kendini ötekileştiriyorsun böyle Ezgi?
Yo, ben ötekileştirmiyorum yani. Herkesin bu yarışmaya...
Ben de seni çok iyi tanıyorum. Çok.
Ee, Nur Hanım.
Çok iyi tanıyorum seni. Çok.
Ezgi, eee, senin tarzının çok seviyorum ve beğeniyorum. Benim için yani bir favori favori içindesin. Eee, ben seni burada zorla tutamam. Eee, gitmek istiyorsan ve biliyorum, gö- gözün içine görüyorum. Burada kalırsa mutsuz olacaksın. Zaten haftaya kötü gelirsin, zaten gidersin. Ben seni zorlamak istemiyorum. Eğer gitmek istiyorsan o kadar. Senin için yazıyorum.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
İki Ezgi, bir Zeynep, Urkan.
Son nokta. Tabii benim ikinizin de gitmek istemesi şu anda hiç ilgilendirmiyor. Ben şu anda karşımdaki duruş, kılık, kıyafetlere göre karar vereceğim. Ne vereceğimi bilmiyorum. Şimdi Zeynep sana geleyim. Hiç sana yakışmayan bir rengi giymişsin. Niye yaptın bunu bilmiyorum ki sen benim beynimde hep çok şık giyinen, çok farklı giyinen bir kızsın. Bir de arkasının eteğinin kısalığı beni çok rahatsız etti. Sende de tam tersi. Yerlere kadar sürünmesi elbisenin. Elbise güzel duruyor. Şuraya kaydığı zinciri sevdim. Leoparları sevdim. Saçınız zaten aynı. Küpe de olabilir. Ama şu anda Ezgi mi, Zeynep mi? Şöyle baktığım zaman Zeynep diyorum.
Evet, Kemal ve Urkan Zeynep'in ismini verdiler. Nurella ve Ivana Ezgi'nin ismini verdiler. Şimdi yarışmamızda konuk jürimiz olmadığı, yani bu sezondan itibaren yarışmamızda eşitlikle karşılaşmadık. İlk kez yaşıyoruz.
İlk defa oluyor.
Yarışma kuralları gereği ben bu durumu sizlere açıklayayım ve izleyicilerimize de açıklamış olalım. Tekrar karar vermeniz gerekiyor. Ortak bir isimde uzlaşmanız gerekiyor. Dolayısıyla süreye ihtiyacınız varsa belki birbirinizi ikna etmeniz gerekebilir. Şu aşamada bir eşitlik söz konusu ve bu gece bu masadan ortak bir isim çıkmak zorunda. Jürimiz bir karar veriyor.
Evet, ortak kararımızda Ezgi kalsın diyoruz.
Peki.
Benim zaten tarzımı ispatlamama gerek yok. Tarzım ortada. Ezgi'nin kalmasına sevindim. Zaten jü- jüri de hani e, kim hak ediyorsa onu yolladı. Öyle uygun gördüler. <laughs> Hepinizi öpüyorum.
Sevgili izleyiciler, dokuzuncu haftada All Star'da vedalaştığımız yarışmacımız Zeynep oldu. Pazartesi günü biz aynı saatte yine sizlerle birlikte olacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Pazartesi buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.